Herkese merhabalar, ben Fahri. Bugün Sims dörtte en son gelen Game Pack Dream Home Decorator özel bir apartman dairesi döşüyoruz. Dikkat ederseniz yeni demedim, en son çıkan paket dedim. Çünkü ben bir paketin videosunu çekene kadar o paket artık eskimiş oluyor neredeyse. Ve bu pakete özel bir ev yerine bir daire yapmayı tercih ettim. Çünkü bu pakette kapı, cam gibi bu tarz build mod eşyaları gelmiyor. Koltuk var, tezgah var, yatak var gibi bu tarz buy mod eşyaları geliyor. O yüzden daire yapmanın daha uygun olabileceğini düşündüm. Gelen eşyaları çok sevdim. Bence Sims dörtte gelen en iyi eşyalar falan ve elimden geldiği kadarıyla güzel bir daire yapmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gider. İndirme linki açıklama kısmında olacak ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. En yakın zamanda gameplay olarak da bu paketi bir canlı yayında oynamak istiyorum. Şu anda bu paket hakkında veya yaptığımız daire hakkında daha fazla konuşmayacağım. Çünkü başlıktan da gördüğünüz gibi bu ses kaydında farklı bir şey yapacağız. Bugün çok pozitif uyandım ve kötü yorumları asla kafama takmıyorum deyip de aslında deli gibi takan bütün YouTuber var gibi kötü yorumları okumaya karar verdim. Bugüne kadar kanala birçok yorum geldi ve ben neredeyse hiçbirini silmedim ve içlerinde bayağı kötü yorumlar da var. Fakat ben ifade özgürlüğüne inanıyorum ve yorumları silmek istemiyorum. Sildiğim yorumların sayısı da maksimum beş on falandır. O da genelde benimle ilgili olmuyor. Mesela yorumlar kısmında küçük yaştaki arkadaşlarımız kavga etmeye başlıyor ve olayın çirkin bir yere gittiğini fark edince bazen yorumları sildiğim oldu birkaç kez. Ama dediğim gibi sildiğim yorum sayısı maksimum beş on falandır. Dediğim gibi ifade özgürlüğüne inanıyorum ve sırf beni rahatsız etti diye benim hakkımdaki kötü yorumları hiçbir zaman kaldırmadım bugüne kadar. Belki saçma bir örnek olacak fakat Twitter'da mesela son zamanlarda ne zaman bir kişi mantıklı bir siyasi eleştiride bulunsa altına mutlaka birisi gelip şey yazıyor. Silivri soğuktur hehehe. Bırakın insanlar kendilerini ifade etsinler, onları korkutarak susturmaya çalışmayın. Yanlış giden bir şeyleri düzeltmeye çalışan insanlara destek olmayacaksanız bari köstek de olmayın. Son olarak bu kötü yorumları atan kullanıcıların ismini de gizledim. Aslında böyle bir şey yapmak zorunda değildim. Çünkü YouTube'da hatta internette fair use diye bir şey var. Yani siz kendi isteğiniz ve yorum attığınız için, kendi isteğiniz ve yorumları yayınladığınız için ben videolarımda istediğim şekilde o yorumları kullanabiliyorum. Fakat ben yine de kullanıcı isimlerini gizlemeyi tercih ettim. Çünkü amacım gidip bu insanlarla kavga etmeniz değil. Lütfen böyle bir şey yapmayın. Sadece aramızda biraz eğlenebiliriz diye düşündüm. Kesinlikle amacım bu insanları aşağılamak ya da kendimi haklı çıkarmak değil. Of neyse çok uzattım, ilk yoruma başlıyorum. Kardeşim videoda konuşma bence, saçmalıyorsun bazen agam.
Videomu sana zorla izlettiğim için ve değerli vaktini çaldığım için çok özür diliyorum. Umarım beni affedebilirsin. Aslında videolarımda konuşmayı, sizlerle bir şekilde iletişim halinde olmayı çok seviyordum. Ama madem bu izleyici saçmaladığımızı düşünmüş ve rahatsız olmuş, ben de bundan sonraki videolarda konuşmamaya karar verdim. Kendinize çok iyi bakın, sizi tanımak güzeldi. Şaka gibi ya, birisinin videosuna giriyorsun ve hesap soruyorsun resmen vaktimi çaldın diye. Ne saçmalıyorsun, değerli vaktimi çalıyorsun falan. Saçma olduğunu düşünüyorsan izlemeyebilirsin, bu kadar basit. Zaten internet ve YouTube bu yüzden bu kadar popüler oldu. Çünkü insanlar mesela televizyon kanallarında bir şeye katlanmak zorundaydı. Fakat YouTube'da istediğin içeriğe ulaşabiliyorsun. İstediğin şeyi izleyebiliyorsun. O yüzden bu şekilde birisinin videosunun altına yorum yapmak ve hesap sormak bana aşırı saçma geldi. İkinci yorum, robot gibisin. Ben bu yoruma katılmıyorum. Hiçbir gelin robot değildir. Of, sürekli am diyorsun ya, videonu kapattım, dislike verdim. Kızgın surat. Ben de şey yazmışım, tebrik ver. <laughs> Gerçek bir film hastası. Bu yorum sanırım ufak tefek cinayetler hakkında konuştuğum videonun altına gelmişti. Ve sanırım kötü yorumlar arasında en haklı bulduğum yorum I'll give you that. Fakat bu sadece dizi, film ve alakalı bir şey değil. Ben aynı zamanda hikaye anlatıcılığını genel olarak çok seviyorum. Kitap okumayı ya da internette rast geldiğimde bir hikayeyi saatlerce okumayı, dizi filmleri, bu tarz farklı karakterlerin hikayelerini çok merak ediyorum ve çok küçük yaştan beri ilgi duyduğum bir şey. Umarım çok fazla kafanızı ütülemiyorumdur diziler hakkında konuşurken, fakat gördüğüm kadarıyla diziler hakkında konuşmam birçok kişinin hoşuna gidiyor bu kanalda. O yüzden I don't know. Ulan am deme, sinirim bozuldu. Aynen, videonun sesini kapatayım dedim, komutları duyamıyorum. Mecbur katlanacağız. Kis kis kis. Bu diyalog benim çok komiğime gitti çünkü sanki öğretmenmişim ve anlattığım şeyleri dinlemek zorunda varmış gibi. Bir oyundaki hileleri öğrenmenin bin bir çeşit yolu vardır. Ama böyle sanki tek anlatan bunu benmişim gibi ve videoma katlanmak zorundamışlar gibi. Bu arada bilmeyenler için ben ev yaparken kullandığım hileler adlı video, bir video çekmiştim çok eskiden. Ve o videoda çok fazla ım tarzı, yani konuşurken çok fazla ım diyorum ve bu bir konuşma bozukluğu olarak geçiyor sanırım. Türkçesinin bu olduğundan emin değilim. Ama bunun iki sebebi vardı. Hatta üç sebebi var diyebilirim. Bir, tabii ki Türkçemin iyi olmaması. Ben Bulgaristan'da yaşıyorum ve hiçbir zaman Türkçemi iyi demedim. İkincisi, videoyu çekerken gerçekten çok heyecanlıydım. Sanırım YouTube'a başladığım ilk zamanlardı. Öyle hatırlıyorum. Ve eskiden gerçekten hiç edit yapmıyordum ses kayıtlarına. Mesela şu anda saçma bir şey dediğimde ya da örneğin öksürdüğümde onu kesiyorum. Ama eskiden ses kayıtlarını pat diye ekliyormuşum videoya.
Ve o videoyu izlediğimde ben de gerçekten rahatsız edici olduğunu düşünüyorum. Fakat bir yandan dediğim gibi kimseye zorla bir şey izletmiyorsun ve bu yüzden yorumlar kısmında videoyu çeken kişiye hesap sormak bana çok garip geliyor. Mesela ben de bazen bir şeyi yapamadığımda YouTube'dan tutorial izliyorum tabii ki. Çünkü yirmi birinci yüzyılda şu an herkes bunu yapıyor. Bir şeyin nasıl yapıldığını bilmediğinde açıyorsun bir tutorial, öğreniyorsun. Ve bazen ses kalitesi falan rahatsız edici olabiliyor. Fakat hiçbir zaman bu tarz yorumlar yazmam birisine. Gerçekten çok enteresan geliyor bana. Hatta ben sanırım bugüne kadar hiçbir YouTube videosuna dislike bile atmadım. İyi güzel de anlatım çok kötü. Diksiyon thumbs down. Konuşman bir hastalık falan mı? Bir de biraz daha dikkat et. Um deyince kötü oluyor. Öneri verim. Sevdim bu kanalı. <laughs> Cidden ağzıma sıçtıktan sonra kanalı sevmen içimi o kadar rahatlattı ki. <laughs> Bir kere konuşmam bir rahatsızlık, hatta rahatsızlık bile demeyeyim, özel bir sebebi olabilirdi konuşmamın farklı olmasının. Ki bu seni hiç ilgilendirmiyor öncelikle. Bir insana pat diye tanımadığın birisine böyle bir şey soramazsın. Ve ondan sonra ama sevdim bu kanalı ya, kanal güzelmiş demesi cidden içim çok rahatladı. Kadın gibi sesin var ama videon çok güzel olmuş. Sims dört'ü yüklediğim gibi hilelerini yapacağım. <laughs> Bu yorum gerçekten beni şaşırtmıyor. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Fakat burada asıl benim ilgimi çeken şey benim yazdığım cevap. Bunu üç yıl önce yazmışım. Yani on altı yaşında falanmışım herhalde. Şey yazmışım. Bu yorum sence de biraz kaba olmamış mı? Ergenlik bu. Ses kalınlaşır, incelir. Önemli olan gönül kırmamaktır. Şu anda üç yıl öncesine dönüp kendimi tokatlamak istiyorum. Bir kere öncelikle hiç kimseye bunun için hesap vermek zorunda değilsin. Yani sesin daha feminen olabilir. Bu kötü bir şey değil, bu bir hakaret değil. Bunun için hesap vermek zorunda değilim. Like, why the fuck do you care? Önemli olan gönül kırmamaktır. Bir kere böyle bir şey için hesap vermem dünyanın en saçma şeyi. Şu an olsa hiçbir şekilde cevap yazmazdım. Çünkü vakit kaybı tamamen. Ama dediğim gibi bu tarz yorumların gelmesi beni hiçbir şekilde şaşırtmıyor. Çünkü toplumdaki bazı insanlar kendini geliştirmeyi tamamen reddediyor. Örneğin L G B T hakkında bir konu açılsa direkt şey yazıyorlar. Türk aile yapımızı bozamazsınız. Ve dolayısıyla bu yorumu yazan kişinin küçük yaşta olduğunu tahmin ediyorum. Bu çocuğun ailesi o şekilde yaşadığı gibi çocuk da tabii ki bunu görüyor. Mesela onun yazdığı gibi kadın gibi bir ses tonunun olmasını bir kusur olarak görüyor çocuk.
Belki de çok fazla kafa yoruyorumdur, bilmiyorum, fakat toplumda hala bu tarz nefret söylemlerinin normal görülmesinden ve en basit insanlık haklarının bile olmamasından sıkıldım açıkçası. Yani çok garip geliyor bana iki bin yirmi birde olup hala bunları konuşmamız. Bu arada son zamanlarda çok fazla Avrupa Yakası izledim ve şu anda muhtemelen bu yoruma cevap veriyor olsaydım şey yazardım. Sana ne gerizekalının başkanı? Bir az konuş kardeşim, biraz müzik ekle. Yaşasın, Yunanistan'dan da beni izleyenler varmış. Sıradaki yorum gerçekten en acayip bulduğum yorumlar arasında. Ufak tefek cinayetlerden Merve'nin evini bildiğiniz gibi paylaşmamıştım çünkü çok fazla custom content vardı. Bir izleyici de şey yazmış. Madem evi paylaşmayacaksın ne diye atıp bizi heveslendiriyorsun ki senin yaptığın haksızlığa girmiyor sanki. Ben de şey diye cevap vermişim. Emek emek yaptığım bir şeyi paylaşma hakkım vardır sanırım. Evi oyununda kullanmak istemeni anlayabilirim ki daha önce çok isteyen beş on kişiyle paylaşmıştım. Fakat çok garip bir bakış açısı. Zaten son gelen güncellemeden sonra custom content kapılar ve pencereler çalışmıyor. Yani ev şu an kullanılabilir değil. Yani bu şekilde kısaca açıklamaya çalışmışım durumu. Çünkü dediğim gibi evi oyununda istemesini anlayabilirim ve hakaret falan etmemiş, o yüzden cevap vermek istemişim. Fakat sonradan gelen cevap gerçekten muhteşem. O zaman açıklamalar kısmına yazabilirsin bunu. Sana ben mi öğreteyim? Öncelikle bana öğretebilirsin. Ben profesyonel bir YouTuber değilim. Alt tarafı şu anda odamda mikrofonuma karşı konuşan birisiyim. Hobi olarak Sims oynuyorum ve içerik üretiyorum. Kafama göre Sims içerikleri paylaşıyorum, yani hiçbir şeyim yok. Nasıl diyeyim, profesyonel olduğumu iddia etmiyorum. O yüzden bilmediğim çok şey vardır muhtemelen. Her neyse, cevabı okumaya devam ediyorum. Bakış açıma gelince buraya atma sebebinin herhalde bakın ne güzel ev yaptım değildir. İnsanların isteyeceğini, hevesleneceğini bilmen lazımdı. Ah! Belki de sadece bakın ne kadar güzel bir ev yaptım demek için ve dizi hakkında sohbet etmek için o videoyu çektim. Öyle olsa bile bunda kötü bir şey yok. Bakın şöyle bir ev yaptım, sizinle paylaşmak istedim fakat indirme linki veremiyorum. Videonun amacı yaptığım evi göstermek de olabilir sadece. Ki dizi hakkında sohbet ediyoruz bir de o videoda. Yorumu okumaya devam ediyorum. Çünkü bundan sonrası daha da iyi oluyor. Bir sürü Sims YouTuber'ı var. Hiçbiri senin gibi atmam kaprisine girmiyor. Senden daha popüler olmalarına rağmen <laughs> neden yükselemediğin belli oldu. İyi günler. Oh, I can't even.
I can't even. Neden? Öncelikle atmam kaprisine girmedim. Videoda uzun uzun neden paylaşmadığımı açıkladım. Custom content yapımcılarının hakkını yemek istemiyorum sadece. Ve bu gayet anlaşılabilir bir sebep. Ve şey yazması neden yükselemediğin belli oldu. Ben gerçekten YouTube'u meslek olarak yapsam, böyle çok yükselmek falan istesem neden beş ayda bir video atayım? Mesela bir ay video atıyorum, ondan sonra bir ay ara veriyorum. Bazen beş altı ay video atamadığım oldu. Ve benden daha büyük Türkçe Sims içeriği üreten insanlar var tabii ki. Ve hatta bazıları benim yakın arkadaşlarım. Diğerlerini de özel olarak tanımasam da çok sevdiğim ve takip ettiğim insanlar. O yüzden hiç kimsenin popüler olması beni üzmez, anca mutlu eder. Şu an bunun açıklamasını yapıyor olmam bile çok saçma aslında. Kanalıma girdiğiniz zaman harika kanallar kısmındaki kanallara göz atabilirsiniz. Onun dışında diğer Türkçe Sims içeriği üreten kanalları zaten biliyorsunuzdur. Hepsi gayet tatlı insanlar. Yani tanıdığım toksik insanlar olmadı bu topluluktan. İlk dislike. <laughs> Daha önce ilk like, ilk izlenme falan bu tarz yorumlar görmüştüm. Fakat ilk dislike ilk kez gördüm kanalımda. O yüzden bunu da eklemek istedim. Böyle sanki çok büyük bir şeymiş gibi birisi saatlerce emek vererek bir şey yapmış, iyi olmuş olabilir, kötü olmuş olabilir ama şey yazıyorsun, ilk dislike. Bu diziyi izliyor musunuz cidden? Aga be. Bu Aşk yüz bir videosuna güveniyorum. Ve bence gayet standart, iyi bir diziydi. Ki ayrıca ben bazen saçma sapan şeyleri izlemeyi de seviyorum. Sırf vakit öldürmek adına ya da bazen guilty pleasure var oluyor. Gizlice keyif aldın. Kimseye hesap vermek zorunda değilsin neyi izlediğin hakkında, neyi izleyip izlemeyeceğin hakkında. Her neyse, bence bugünlük bu kadar kötü yorum ve toksiklik yeterli. Umarım çok fazla saçmalamamışımdır. Ki aslında videonun amacı saçmalamak da zaten. Böyle biraz birlikte eğleniriz diye düşündüm ev yaparken. Dediğim gibi amacım hiçbir şekilde bu insanları aşağılamak değil. Sadece yazdıkları şeylere biraz şakalı bir şekilde cevap verdim. Bir sonraki videoyu daha pozitif tutmaya çalışacağım ve o yüzden bir sonraki videoda veya yayında görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Bir videoda daha beni yalnız bırakmadığınız için çok sağ olun. Hoşça kalın.
Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound. Can we just slow down? For you and I were safe and sound. We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us. In front of us.